bin sekiz yüz metre rakımlı maral falfa tarlasında son durumumuz. Kış ekimi için karıklar açtık. Yeni aldığımız çapa makinesine helezon yaptım. O helezonla gördüğünüz gibi bu derin yarım metreden fazla çukurları açtık. Açmaya devam edeceğiz yarın öbür gün. Sonra bir iki güne güneşli bir günde inşallah maral falfalarımızı kışlık dikimini yapacağız. Buradan başka yere naklettiğimiz maral falfa köklerini görüyorsunuz. Buralardan aldık. Ve bu yıl Ağustos ayında ektiğimiz maral falfalar bir defa hasat edildi. Koyunlar tarafından <laughs> otlatılmıştı. Ama ondan sonra tekrar yeşerdiler. Ve halen hayattalar ilginç bir şekilde. Türkiye'nin dört bir yanında yüksekte olan maral falfalar sararıp kururken bunlar yaşamaya devam ediyor bakın. Gördüğünüz gibi halen hayat var. Şaşırdım kaldım. Tek verdiğimiz farklı şey koyun gübresi arkadaşlar. Koyun gübresini bol bir miktarda yakın zamanda da vermiştik. İki defa. Bir dikimde bir de sonradan verdik. Üzerine yavaş yavaş toprak katıyoruz. En son böyle kökleri dolacak. Dışarıda kalanları artık kar yağışıyla, donla beraber kuruyup gidecektir. Ama baharın inşallah yeniden yeşerdiğini göreceğiz inşallah. Neden durmadan inşallah diyoruz? Bu bir proje. İlk olarak deniyoruz dışarıda böyle bu şekilde. Soğuk bir iklim, rakım bin sekiz yüz. Ondan dolayı duaya ihtiyacımız var, inşallah olacaktır. Olursa ne olur? Olursa çiftçilerimize buradan bol bol maral falfa çeliği vereceğiz. Onlar da dikimini yapacaklar. Yüksek miktarlarda maral falfa silajı elde edilecek inşallah. Hayvancılığımız eskiden olduğu gibi güzel yerlere gelecektir. Hepinize iyi günler diliyorum.